Merhabalar, ben Abdurrezzak Demir, Viranşehir Rehberlik Araştırma Merkezi'nde görevli özel eğitim öğretmeniyim. Bugün sizinle dil konuşma güçlüğü olan bireyler hakkında konuşacağız. İlk aşamada dil konuşma güçlüğü olan bireyin bir tanımına bakacağız. Dil konuşma güçlüğü olan birey, dil gelişiminde beklenen aşamalarda gecikmeler olması, konuşmanın dikkati konuşana çekecek kadar normalden farklılık göstermesi ve iletişimin bozulduğu, koptuğu durumlardır. Konuşmanın akışında, ritminde, titizliğinde, vurgularında, ses birimlerinin çıkarılışında, eklenişinde, artikülasyonunda, anlamında bozukluk bulunmasıdır. Dil konuşma güçlüğünün tanımına baktıktan sonra dil konuşma güçlüğünün nedenlerine bakacağız beraber. Dil konuşma güçlüğünün nedenlerini iki basamak altında inceleyeceğiz. Yapısal nedenler ve sosyolojik ve psikolojik nedenlerdir. İlk önce yapısal nedenlerine bakalım. Yapısal nedenleri konuşma bozuklukların bazıları konuşma organlarının yeteri kadar işlevsel olmamasından ve bazı yetersizliklerinden kaynaklanır. Örneğin dudak damak yarığı, diş problemleri, dil altı bağının uzun olması, çene kasları, sinir sistemi zedelenmeleri, görme ve işitme yetersizliği, zihinsel yetersizlik gibi gelişimsel yetersizliklerdir. Sosyal ve psikolojik nedenlere baktığımız zaman ise bazen konuşma bozukluklarında konuşma organları normal gelişimde olduğu halde konuşma görevlerini gereği gibi yapamamaktadırlar. Bunun nedenleri arasında evde konuşulan dilinin niteliğinin bozuk olması, yabancı dil kullanılması, model olacak kişilerin azlığı, uyaran yetersizliği, yanlış öğrenmeler ve alışkanlıklar, aile içi şiddet, aile içi şiddetli çatışmalar, uyum problemleri, içe kapanıklık, ekonomik sorunlar ve göç sorunları gibi nedenlerdir. Dil ve konuşma güçlüğünün tanımına ve nedenlerine baktıktan sonra şimdi dil konuşma güçlüğünün türlerine bakacağız. Dil konuşma güçlüğünün türünü üç basamak altında inceleyeceğiz. Birinci basamağımız konuşma bozuklukları, ikinci basamağımız dil bozuklukları ve üçüncü son olan basamağımız da diğer dil ve konuşma bozuklukları. İlk basamağımız olan konuşma bozukluklarında hangi yetersizlikler yer alıyor? Birincisi söyleşi bozuklukları, ikincisi ses bozuklukları ve üçüncüsü konuşma akışındaki bozukluklar. İkinci basamağımız olan dil bozukluklarında hangi basamaklar yer almaktadır? Gecikmiş dil, söz yitimi, belirli dil yetersizlikleri ve dil konuşma güçlüğü türlerinin en sonuncusu olan dil, diğer dil ve konuşma bozuklukları. Bunlar da beyin felci ile ilgili dil konuşma bozuklukları, işitme yetersizliğine bağlı dil konuşma bozuklukları, yarık damak ve yarık dudakla ilgili konuşma bozuklukları, zeka geriliği ve duygusal problemlere bağlı dil bozuklukları, bilingualizm dediğimiz evde iki dil kullanımı ve yöresel konuşmalara bağlı dil bozuklukları yer almaktadır.
Dil konuşma güçlüğünün türlerine baktıktan sonra şimdi dil konuşma güçlüğü olan bireylerin eğitimiyle ilgili neler yapabiliriz beraber inceleyeceğiz şimdi. Dil ve konuşma problemi olan çocuklar öncelikle bozukluğun türü ve derecesi bir uzman tarafından belirlenmelidir. Aile ve öğretmen uzmanla işbirliği içinde olmalıdır. Bozukluğun nedeni belirlenmişse bu neden ortadan kaldırılmalı ya da mümkün olan en az düzeye indirilmelidir. Neden? Tıbbi bir nedenden kaynaklanıyorsa tıbbi müdahalenin yapılması sağlanmalıdır. İşitme kaybından kaynaklanan dil ve konuşma bozukluklarında kulak burun boğaz uzmanından yardım alınmalı ve işitme cihazı kullanılmalı. Eğitime geçmeden önceki bir diğer önemli nokta ise çocuğun probleminin farkına varılmasıdır. Çocuk problemini bilir ve terapiye istekli hale gelirse başarı oranı artacaktır. Dil ve konuşma bozukluğu olan çocukların bazıları uzmanların uygun görmesi halinde engelinin türü ve derecesine göre normal çocukların eğitim aldığı kurumlarda eğitimlerine devam edebilirler. Bazıları konuşma terapisinin yanında normal okullardaki eğitimine de devam edebilirler. Şimdi de dil konuşma güçlüğü olan bireylerin ailelerine ne gibi önerilerimiz var? Acımak, merhamet göstermek gibi davranışlardan lütfen kaçının. Çocuğunuza endişeli bakmayın. Konuşmasındaki güçlükten dolayı cezalandırma tehdidinde bulunmayın ve çocuğunuzu suçlamayın. Sorunlu konuşmadan çok akıcı konuştuğu bölümlerin üzerine durun lütfen. Konuşmaya başlamadan önce durup derin nefes almasını söyleyin, durup tekrar başlamasını istemeyin. Konuşmaya başlamadan önce düşünmesini önermeyin. Onun yerine cevap vermeyin ya da takıldığı yerleri tamamlamayın. Hayır, dur, yapamazsın gibi ifadeleri kesinlikle kullanmayınız. Onun yaşı ve olgunluk düzeyine uygun beklentiler içinde olmaya özen gösterin. Şimdi dil konuşma güçlüğü olan bireylerin öğretmenlerine ne gibi önerilerimiz olacak? Öğrenciniz konuşurken sabırlı olmaya özen gösterin lütfen. Öğrencinizle iletişime her zaman hazır olduğunuzu hissettirin. Öğrenciniz konuşmaya istekli olmadığı zaman konuşması için kesinlikle zorlamayın. Öğrenciniz konuşurken sorun yaşadığında cümlesini onun yerine tamamlamayın, sözcük eklemeyin. Öğrenciniz konuşmasına müdahale etmeden göz kontağını sürdürün, konuşmaya uygun jest ve mimikler kullanın. Siz konuştuktan sonra öğrencinizin size cevap vermesi için yeterli zaman tanıyın. Öğrencinizin olumlu davranışlarını ödüllendirin lütfen. Aile ve uzmanlarla işbirliği yaparak öğrencinizin dil ve konuşma güçlüğüne yönelik alınacak önlem ve stratejiler belirleyin. Dil konuşma güçlüğü olan bireylerle ilgili kısa, öz ve yararlı bilgiler vermeye çalıştık. Umarım yararlı olmuştur. Sağlıkla kalın.